Merhaba, ben Elçin. Bugün sizinle grafikleri göreceğiz. Nasıl grafik oluştururum? Grafiğimi nasıl düzenlerim? Nasıl ayarlarım? Grafiğimi nasıl geliştirebilirim? Grafiğime iki seri nasıl eklerim? Bunlardan bahsedeceğim. Bunların dışında grafiğimde eksen nedir? Eksen başlığı nedir? Grafik başlığı nedir? Veri etiketi nedir? Veri tablosu nedir? Kılavuz çizgileri nedir? Bunlardan da bahsedeceğim. Bu video başlangıç seviye için çok uygun bir video. Orta seviye olanlar için de eminim bilmediğiniz birçok şey çıkacaktır. O zaman hadi başlayalım. Öncelikle veri için ürünlerim, ürünlerimin isimleri ve bunlardan elde ettiğim satış gelirleri var. Bunu basitçe böyle bir grafiğe dönüştürmek istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Grafik oluşturmanın en kolay yolu, öncelikle grafik oluşturmak istediğiniz ilgili alanı seçin. Ben toplamımın grafik içinde olmasını istemediğim için toplam satırını seçmedim. Ardından ekle altından grafikler bölümüne gelin. Grafikler bölümünde eğer hangi grafiği kullanmak istediğinizi bilmiyorsanız önerilen grafiklere tıklayabilirsiniz. Böylelikle burada size çeşitli grafik önerileri gelecektir. Örneğin kümelenmiş sütun grafiği, pasta grafiği, kümelenmiş çubuk grafiği, huni gibi. En başta olan kümelenmiş sütun grafiğimi seçiyorum. Eğer bunları beğenmediyseniz tüm grafiklere tıklayın. Burada size birçok alternatif grafiği verecektir. Önerilen grafiklere tekrar gelip kümelenmiş sütun grafiğimi seçiyorum ve tamama tıklıyorum. Ve grafiğim hazır. Otomatik olarak ürünlerimin ismini nereye koyacağını, nerelere tutarları koyacağını ve başlığını bu şekilde algıladı. Grafiğimi bu şekilde oluşturmak zorunda değilim. Siliyorum. Alanı seçmek zorunda değilim. İlk başta ekleye bastım. Buradan örneğin kümelenmiş sütun grafiğini seçtim ve verimi eklemem gerekiyor. Fark ettiyseniz bunu eklediğimde grafik araçları olarak tasarım ve biçim diye ek sekmeler açıldı. Tasarım sekmesine tıklayıp veri seçe tıklayabilirsiniz veya sağ tıklayıp veri seçe tıklayabilirsiniz. Burada grafik verilerinin aralığını seçebilirsiniz. Tıklayıp ilgili alanı seçtim. Buraya tıkladım. Tamam dediğimde yine aynı grafiğim oluşacak. Veya tasarım deyip veri seç dedim. Yine veri kaynağını seç sekmem açıldı. Seri dediği şey buradaki satış gelirlerim. Yani en azından benim oluşturmak istediğim grafiğim de böyle. Seri adı olarak satış geliri yazmasını istiyorum. Satış gelirini seçtim. Ardından seri değerleri olarak buradaki değerlerimi seçtim. Fark ettiyseniz değerlerimi yazdı, satış geliri başlığımı yazdı ama ürünlerimin ismini henüz görmediği için 1, 2, 3, 4, 5 diye sıraladı. Tamam'a tıkladım. Ürünlerimin ismini görmesi için burada yatay yani kategori eksen etiketlerini seçmem lazım. Düzenle dedim. Buradan A, B, C, D, E ürün isimlerini seçtim. Tamam dediğimde Grafiğim oluştu. Grafiğimin başlığını sadece o şekilde seçmek zorunda değilim. İstersem buraya manuel olarak da grafik ismi yazabilirim. Örneğin satışlar dedim. Parantez içinde TL dedim. Bu grafik başlığımı istersem giriş altındaki biçimlendirmelerden istediğim gibi biçimlendirebilirim. Örneğin bu başlığın kırmızı olmasını istiyorum veya koyu lacivert olmasını istiyorum, kalın olmasını istiyorum ve yatay olmasını istiyorum. Burada solda gördüğünüz şey ise sizin dikey ekseniniz. Yani sizin grafiğinizdeki bu değerler neye tekabül ediyor onu gösteriyor. Örneğin C ürünüm neymiş? 36.668. Gördüğünüz gibi C ürünüm 40.000 ile 35.000 arasındaki bir yere geliyor. Bu her zaman burada durmak zorunda değil. Sadece bu alana tıklayıp, burada nereye tıkladığınız çok önemli. Sadece bu alana tıklayıp Delete tuşuna bastığınızda kaybolacaktır. CTRL-Z yapıp geri aldım. Örneğin siz buradaki grafiğinizi sıfırdan başlatmak istemiyorsunuz da 15.000'den başlatmak istiyorsunuz. Bu mümkün. Bunu nasıl yapıyorum? Eksenimin üzerindeyken çift tıkladım. Çift tıkladığımda sağda gördüğünüz gibi ekseni biçimlendir sekmem açıldı. Burada sınırlar olarak alt sınır var, üst sınır var. Ben gelir de buraya 10.000 yazarsam ve Enter'a basarsam gördüğünüz gibi 10.000'den başladı ve buradaki sütunlarım aslında küçüldü. Burada gördüğünüz gibi 5000 5000 ilerliyor. Bunu siz 3000 3000 ilerletmek istiyorsunuz. Buraya 3000 diyebilirsiniz. 10.000'den başladığı için 3000 3000 ilerletti. Veya daha sık olmasın da 10.000 10.000 ilerletsin diyorsanız bu şekilde olabilir. Aynı şekilde üstünde biraz boşluk olsun istiyorsunuz. O yüzden 40.000 değil de bunu 50.000'e getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi üstünde biraz boşluk oldu. Alt sınırımı tekrardan 0 yapıyorum. Burada yapabileceğiniz aslında birçok seçenek var. Burayı karıştırmanızı tavsiye ederim. Örneğin etiketin konumunu soruyor. Eksen yanında, yüksek, düşük, yok şeklinde seçenekler var. Eksen yanında dedim. Aynı şekilde burada yazan sayıların biçimini değiştirebilirsiniz. Burada yüzde yapabilirsiniz veya isteğe uyarlanmıştan sayı formatınızı belirleyebilirsiniz. Bunun gibi birçok seçeneğiniz var. Örneğin ters sırada değerler diyor. Ters sırada değerlere tıkladığınızda bu sefer ürün isimlerim yukarıda kaldı. Sütunlarım aşağı doğru bakıyor ve 50.000 en yukarıdayken şimdi 0 en yukarıda ve 50'ye doğru gidiyor. Ve gelelim buradaki kılavuz çizgilerime. Burada gördüğünüz açık gri çizgiler benim kılavuz çizgilerim. Yani aslında burada sayılara giden yerleri daha kolay bulmama yarıyor. Bunlar da burada olmak zorunda değil. Buradaki kılavuz çizgilerimin üzerine tıkladım. Burada seçili olduğundan emin olun. Gördüğünüz gibi ikisinde yanında yuvarlaklar var.
Ardından delete tuşuna bastığınızda gördüğünüz gibi bembeyaz hale gelecek. CTRL Z yaptım, geri geldi. Veya burada artı işaretine tıklayın. Eğer eski versiyon bir Excel kullanıyorsanız bu artı işareti olmayabilir. Siz biraz önce dediğim yöntemle yapabilirsiniz. Burada artıya tıkladığınızda burada kılavuz çizgileri var. Kılavuz çizgilerine tıkladığınızda gidecek. Bir daha tıklarsanız geri gelecek. Yine aynı şekilde buraya tıklayıp dikey, yatay şeklinde değişik kılavuz çizgileri de ekleyebilirsiniz. Veya yine kılavuz çizgilerime tıkladığımdan emin oldum. Sağa tıkladım. Kılavuz çizgilerini biçimlendir dedim. Yine sağa kılavuz çizgilerimin özellikleri geldi. Ben bu çizgilerin gri değil de turuncu olmasını istiyorum örneğin. Biraz saydam olsun istiyorum. Çok göz önünde olmasın. Genişliğini biraz azaltmak istiyorum. Çok gözükmesin diye ama flu bir şekilde gözüksün. Çizgi türümü kesikli çizgiler yapabilirim. Burada bunun gibi birçok seçeneğiniz var. Başlangıç okları yapabilirim. Gördüğünüz gibi burada sola bakan oklar oldu. Bunun gibi birçok özelliği görebilirsiniz. Ve buradan istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Gelelim sütunlarıma. Yine sütunlarımı tıkladım. Seçmiş oldum sütunlarımı. Gördüğünüz gibi bu yuvarlaklar bu sefer sütunlarımın kenarında. Çift tıkladığımda sadece o sütunumu seçmiş olurum. Gördüğünüz gibi diğer 4 sütunumun köşesinde yuvarlaklar yok. Bu seçili olmadığı anlamına geliyor. Burada seçili olduğu için sadece yaptığım şeyler bununla alakalı olur. Bu nedenle bir kere tıkladım. Burası açılıysa zaten hepsi için geçerli anlamına gelir veya sağ tıklayıp veri serisini biçimlendir diyebilirim. Örneğin buradaki boşlukları beğenmiyorsunuz. Çok fazla geldi size. Biraz daraltmak istiyorsanız eğer buradaki boşluk genişliğinden istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sütunları biraz kalınlaştırdım. Sağa doğru gidersem daha da inceliyorlar. Ardından burada dolgu ve çizgiye gelip dolgu ve kenarlıkları ayarlayabilirim. Dolgu dediğinizde içini boyama gibi düşünün veya içini desenlendirme. Kenarlık dediğinizde buradaki kenar çizgilerini belirleme anlamına geliyor. Dolgu, düz dolgu yapabilirsiniz. Gradyan dolgu yapabilirsiniz. Yani böyle geçişli bir şekilde yapabilirsiniz. İçine bir resim ekleyebilirsiniz. Herhangi bir desen seçebilirsiniz. Aslında birçok seçeneğiniz var burada. Aynı şekilde bu desenin rengini belirleyebilirsiniz. Her birini ayrı ayrı şekillendirebilirsiniz. Onda nasıl yapacaksınız? Sadece örneğin D'yi seçtim. Burada dolgu ve çizgiyi tıkladım. Burada onu kiremit gibi yapıyorum. Rengini de bunun mavi yapıyorum. Gördüğünüz gibi sadece bunun mavi oldu. Diğerlerinin kırmızı oldu gibi. Eğer farklı bir veriniz varsa, örneğin ay ay veriniz var. Bu farklı bir ay veya bütçe verisi. O zaman sadece bunu değiştirerek güzel bir sütun grafiği yapabilirsiniz. Tekrar geriye alıyorum bunu. Bunun dışında kenarlıklardan burada kenar çizgileri yaratabilirsiniz ve bu kenar çizgilerinin çizgi türünü de istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. Örneğin yeşil rengi seçtim ve kesikli çizgi yaptım. Gördüğünüz gibi böyle bir grafik oldu. Grafiği yaparken biraz buraları karıştırıp oynamanızı tavsiye ederim. Bunun dışında gelelim buradaki ürünlerimin isimlerine. Burada ürünlerimin isimlerine tıkladığımda, yani yatay eksenimi tıkladığımda ekseni biçimlendirim açıldı. Eğer tamamen kapalıysa burası seçiliyken sağ tıklayıp ekseni biçimlendir şeklinde de diyebilirsiniz. Burada ne yapabilirim? Direkt kalın yapmak istiyorsam, yazı biçimini değiştirmek istiyorsam burası seçiliyken giriş sekmesine tıklayıp buradan istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Örneğin lacivert olsun dedim, kalın olsun dedim, biraz büyük olsun dedim. Bana küçük gözüktü. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Bunun dışında eğer bunlar bir sayıysa, örneğin tarih olabilir. Buradaki sayıdan tarih formatını değiştirebilirsiniz tarihe gelip. Eksene uzaklığını seçebilirsiniz. Eksenin yanında yüksek, düşük veya hiç olmayabilir. Buradan seçebilirsiniz. Burada da aynı şekilde ters sırasında kategoriler dediğinizde diğer tarafa alacak. Gördüğünüz gibi buradaki dikey eksenimi sağ tarafa aldı ve A'dan E'ye kadar sıralıyken E'den A'ya kadar sıralamış oldu. Geri alıyorum. Burada gördüğünüz gibi A ürünü A sütunun altında. Değer çizgilerinde de diyebilirsiniz. Değer çizgileri arasında da diyebilirsiniz. Bunun gibi birçok seçeneğiniz var. Yine aynı şekilde eğer şekillendirmek istiyorsanız burayı da işte dışı çizgili yapabilirsiniz. Farklı bir renge boyayabilirsiniz gibi birçok aslında seçeneğiniz var. Veya burada hizalamadan istediğiniz yere hizalayabilirsiniz. Şu an merkez ortada diye geçiyor. Buradan metin yönünü değiştirebilirsiniz. Bazen uzunca yazılar olunca sığmayabiliyor. Burada A sütunundan B sütununa geçebiliyor. O zaman metnin yönünü de değiştirebilirsiniz. Bunun dışında yine artı seçeneğini tıklayıp eksen başlıkları koyabilirsiniz. Yani eksen başlığı nedir? Burada A, B, C, D, E benim ürünlerim olduğu için eksen başlığına ürünler yazabilirim. Buraya ise CTRL A ile seçip satış geliri yazabilirim. Böylelikle bakan okuyucu buradakilerin ne, buradakilerin ne olduğunu rahatlıkla anlar. Yine aynı şekilde başlıklara tıklayıp istediğim gibi biçimsel, formatsal değişiklik yapabilirim. Bunun dışında yine artıya tıkladım. Verilerime etiket yapıştırmak istiyorum. Etiket dediğim şey verimin değerleri. Veri etiketlerine tıkladığımda gördüğünüz gibi verimin değerleri geldi. Veri etiketlerime tıklayıp sağa tıklayıp veri etiketlerini biçimlendir dediğimde yine sağımda sekme açıldı. Burada veri etiketlerinizde isterseniz biçimlendirebilirsiniz. Öncelikle veri etiketinize tıklayın. Ardından giriş sekmesinden kalına basın. Farklı bir renkte olmasını istiyorsanız buradan seçebilirsiniz veya biraz daha büyük görünmesini istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Burada sağda açılan veri etiketlerini biçimlendir sekmesinden ise etiket içinde neler olmasını istediğinizi seçebilirsiniz. Örneğin seri adını seçebilirsiniz veya kategori adını seçebilirsiniz. Böylelikle eğer aşağıda ürünlerinizin isimlerinin olmasını istemiyorsanız bu şekilde de bir gösterim olabilir. Burada etiketlerinizi seçip etiket içeriğine başka bir şey daha kattığınızda ayırıcıyı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Örneğin burada noktalı virgülle ayrılıyor. Noktalı virgül, nokta olabilir. Yeni satırda gösteriyor olabilir. Bu şekilde gösterebilir. Ben kategori adının aşağıda olmasını istiyorum. O yüzden bunu çıkardım. Etiket konumunu seçebilirsiniz. Ortalayabilirsiniz. İçeride ama yukarıda olabilir. İçeride aşağıda olabilir veya biraz önceki gibi dışarıda olabilir. Buradaki sayıların yine formatını değiştirebilirsiniz. İçeri aldığınızda örneğin bu şekilde gözükmüyorsa bunu dolgu ve çizgiden, dolgu altından düz dolgu şeklinde yapabilirsiniz. Böylelikle okunaklı hale gelebilir. Örneğin mavinin içinde siyah çok gözükmedi diyorsanız yine etiketlerine tıklayın. Burada her etikete tıkladığımda tek birini seçiyor. Eğer böyle olursa herhangi bir yere tıklayıp tekrar etiketlerinize tıklayın ve hepsinin seçildiğinden emin olun. Ardından giriş sekmesinden fontunu beyaz yapabilirim. Aynı şekilde içeride durmak zorunda değil, dışarıda bu renkte de kalabilir. Nasıl göstermek istediğiniz size bağlı. Bunun dışında grafiğe koyduğunuz bütün elementler, element dediğim eksenleriniz, etiketleriniz, kılavuz çizgilerinizin hepsi burada sağda açılan sekmede gözükecektir. Aktif olanları, aktif olan elementleriniz burada gözükecektir. Yani sadece buradan seçip de buraya açılmasını beklememe gerek yok. Buradaki oka tıklayıp istediğim elementimi seçebilirim. Örneğin seri satış gelirleri dedim. Bütün sütunlarım seçilmiş oldu. Peki grafiğinizde tek seri değil de iki seri var. Örneğin gerçekleşenlerinizle bütçenizi karşılaştırıyorum. Bütçenizin de burada grafikte yanlarında olmasını istiyorsunuz. Bunu yapabileceğiniz en basit yöntem ilgili grafiğinizi seçip buradaki alana geldiğinizde gördüğünüz gibi çapraz bakan oklar çıktı.
Mouse'unuzla tıklı tutup yana doğru çekebilirsiniz. Yana doğru çektiğinizde otomatik olarak bütçe değerleriniz gelmiş oldu. Tabii hangisinin gerçekleşen, hangisinin bütçe olduğunu ilk bakışta anlayamıyoruz. Bu yüzden artıya tıklayıp gösterge seçeneğine tıklayabilirim. Böylelikle sağ tarafımda satışı ve bütçeyi gösteren göstergem açıldı. Buna tıklayıp sağ tıklayıp göstergeyi biçimlendir dediğimde nerede durmasını istediğini seçebilirim. Burada üstte dursun diyebilirim. Altta dursun diyebilirim. Solda dursun diyebilirim. Sağda, sağ üstte dursun diyebilirim. İstediğim gibi şekillendirebilirim. Ben üstte dursun istiyorum. Aynı şekilde bunun da örneğin şu anda çizgileri yok. Dolgu ve kenarlıktan düz çizgi diyebilirim ve çizgileri gelebilir. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yine yeni eklediğim grafiğin fark ettiyseniz etiketleri yok. Ve ben 50.000'e sınırladığım için ve bütçe değerim 54.000 olduğu için gördüğünüz gibi bir kısmı gözükmedi A ürünümün bütçesinde. O yüzden ne yapmam gerekiyor? Buradaki eksenime tıkladım. Sağ tıklayıp ekseni biçimlendir dediğimde yine burası açılacaktır. Buradan eksen seçeneklerinden üst sınırımı değiştirip 60.000 yapıyorum. Enter'a bastığımda artık onun da etiketi gözüktü. Burada etiketlerimi yine düzenleyebilirim. İç temel olsun bu sefer. Yine aynı şekilde düz dolgusu olsun ve bunun da dolgusu turuncu olduğu için açık bir turuncu renginde olsun. Biraz önce kalınlaştırmıştım. O yüzden giriş sekmesinden kalın dedim. Gördüğünüz gibi grafiğimizi düzenledik. Peki ben burada satış geliri değil de gerçekleşen bütçe olarak gözükmesi istiyorum. Buraya geliyorum. Buraya gerçekleşen yazıyorum ve otomatik olarak gerçekleşen değer bütçe diye gözükmüş oldu. Peki buraya ikinci serimi eklemenin tek yolu grafiğimin üzerine tıklayıp bu alanı sağa doğru çekmek mi? Hayır. Burada tasarımda veri seçe tıkladığımda ilk başta anlattığım gibi bütçe değerlerini de ekleyebilirim. Burada gösterge girdileri serilerimden ekle deyip istediğim yeni bir alanı seçip serime ekleyebilirim. Tamam dediğimde ikinci bütçe değerim eklenecek. Gördüğünüz gibi üçlü grafik oldu. Veya burada yerlerini değiştirebilirim. Örneğin burada bütçe değerim ortadaydı, gerçekleşen soldaydı. Gerçekleşeni aşağı alabilirim, değiştirebilirim. En sağa alabilirim. Burada istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Veya burada istediğim değeri kaldırabilirim. Tamam dediğimde grafiğime eklemiş oldum. Bunun dışında yukarıda açılan tasarım sekmesinden bu grafiğinizi istediğiniz gibi tasarımını değiştirebilirsiniz. Burada otomatik tasarımlar var. Grafiğinizi daha henüz renklendirmeden buraya bir göz atmanızı tavsiye ederim. Olur da grafik türünü değiştirmek isterseniz de burada grafik türünü değiştire tıklayarak istediğiniz grafiği seçebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Hala kanalıma abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Böylelikle daha fazla Excel videosu izleyebilirsiniz. Daha fazla Excel kısa yolları ve formülleri ile ilgili bilgi almak isterseniz Türkçe Excel kısa yolları ve formülleri ile ilgili Excel alt çizgi kısa yolları, İngilizce Excel ve kısa yolları ile ilgili Excel Shortcuts Instagram hesaplarımı takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.